Herkes işi bırakıyor. Bilhassa hayvancılıkta. Her geçen gün bu rakam azalıyor. E bakıyoruz devletin verdiği teşviklere, desteklere bakıyoruz. Çok komik rakamlar. Bugün mazot kırk lira kırk bir lira olmuş. Adamın elli altmış dönüm yeri var. iki bin altı yüz lira yıllık mazot desteği veriyor. Yani bunun konuşulacak bir tarafı var mı? Ya neyini konuşalım ki? E ve bu süreç devam edecek. Her geçen gün bu hayvancılık bitecek Türkiye'de, bitmek üzere zaten. Artık önümüzdeki birkaç ay veya üç dört ay içerisinde herhalde bıçak da üç yüz lirayı geçer. Et fiyatları da kıyma fiyatı da beş yüz liranın üzerinde olur. Halil'ciğim, yani görünüş öyle. Çok zor. Gerçi bütün sektörlerde bir sıkıntı var ama ette anormal bir sıkıntı var. Ve her geçen gün bu tamir edileceğine daha da devam ediyor sürekli. Bu sıkıntı devam ediyor. Ee, teşekkür ederim.